Selamlar arkadaşlar.
La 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 la.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Ünal, Eskişehir'de dil ve konuşma terapisti, 3. sınıf öğrencisiyim. Allah'ım hala karıştırıyorum. Tamam. Şimdi biraz dilerseniz size kendimden bahsedeyim. Ben 2018 yılında ilk yılımda işte Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi bölümüne yerleştim. Nasıl bir süreçti? Burayı nasıl tercih ettim? Birazcık onlardan bahsedeyim. 12. sınıfta çok fazla çalışan biri değildim aslında. Neden? Çünkü yurtta kalıyordum. Yurtta pek de mümkün değildi açıkçası. Benim için en büyük dönüm noktası eve geldikten sonraki dönemde. Biz Mayıs ayında eve geldik. Mayıs ayında eve geldiğimizde bizim yaklaşık 1,5 ayımız falan vardı. İşte günde 5-6 saat falan çalıştım. Şimdi tercih sürecimden bahsedeyim birazcık. Bu bölümü nasıl buldum? Ki büyük ihtimalle siz de merak ediyorsunuz. Çünkü yani bilinen bir bölüm değil. Hani bir diş hekimliği, bir tıp, bir mühendislik falan değil. Çok yeni bir bölüm. Neyse. Benim babam zaten sağlıkçı olduğu için ben de sağlık alanında bir bölüm istiyordum zaten. Ondan sonra dedim ki ne olabilirim, ne olabilirim? Baktım işte bilindik ne var? Diş hekimi olabilirim. Tıp istemiyordum. Yani diş istiyordum sadece. Puanım şimdi açıklandı benim. Sonra benim bir arkadaşım var. O da diş hekimliği istiyordu. Sevgi, buradan selamlar. Sonra Sevgiyle biz konuştuk. Dedik ki ne yapacağız? Neden? Çünkü diş hekimliği gelmiyor. Diş hekimliği istememizin sebebi de şu. Eminim ki siz de şunun için istiyordunuz ya da istiyorsunuz bu bölümü. Halk tarafından biliniyor ve bir adınız var. Neden? Siz diş hekimisiniz. Siz diş hekimi olacaksınız. Ondan sonra biz de baktık diş hekimliği gelmiyor. Yani alternatif ne olabilir? Dil ve konuşma terapisi adında bir bölüm duyduk biz ikimiz Sevgiyle. Baktık sağlık alanında bir bölüm. İşte araştırıyoruz, bakıyoruz. Zaten ilk yazdığım şey yani bölümün ne olduğuna bakmadan önce eminim siz de böyle yapıyorsunuz. Dil ve konuşma terapisi kaç lira kazanır gibi bir şey yazdım. Yani ne kadar para kazanıyorlar. Sonra baktık iyi para kazanıyorlar. Ondan sonra dedim iyi tamam, araştırabilirim bu bölümü. Şimdi tercih sürecinde biz aradık işte birkaç kişiyi, öğrendik bölümü. Sonra dedim ki tamam yazayım. Ben 40 bine girmiştim. Tüm dişleri yazdıktan sonra Ağrı'ya kadar sıraladım ben. Yani dedim Ağrı'ya da gitsem yani diş hekimliği diye düşünüyordum tabii o zamanlar. Ama Allah'ım şükürler olsun ki gitmemişim. Ama hadi dil ve konuşma terapisinde yazalım. Ya ben şey kafasındayım zaten, hani 40 bine girdim. Baktım en son Anadolu Üniversitesi 30 binle kapamış. Dedim ya imkansız zaten, yazayım dedim. Sanırım toplam 21 tane tercih hakkımız vardı bizim. Ben 17 tane tercih yaptım. Ve benim son tercihim geldi. Evet. Abi ilk sıraya ben şey yazdım. Hacettepe diş yazdım. Hani senin ne haddini oraya yazıyorsun. Tercih sonuçları açıklanacak. İkizim var. İkizim de mezuna kalacaktı zaten, o kesindi. Ben de mezuna kalırım diyordum. Gittik babamla dershane falan araştırıyoruz. Kesin gelmeyecek dedim. Ama içimde de bir his var. Hatta Falahattin'e bir fal yolladıydık. Onunla ilgili de bir şeyler gelmişti yani. Ondan sonra işte kazandık. Evrakları ne bileyim neyi hallettik. Eskişehir'e gittik biz.
İlk başta ben ilk sene yurtta kaldım. Bana KYK yurdu çıkmadı. Ben başka bir yurtta kaldım. DKT nedir'e geldik. Aslında bunu anlatmak istemiyorum çünkü zaten yani her yerde herkes işte şudur budur falan filan diye bahsedip bahsedip duruyor. Yani ben kısaca anlatacak olursam dil, konuşma ve iletişim bozukluğu olan bireylerde, yani bu birey işte bebek de olabilir, çocuk, yetişkin, yaşlı da olabilir. Bozuklukları azaltmaya, onların oldukları durumdan, konumdan daha iyi bir konuma getirmeye çalışmak. Onların bağımsızlığını kazandırabilmeyi amaçlıyoruz. Multidisipliner bir bölüm. Diğer bölümlerle de iç içe çalışmamız gereken bir bölüm. Ya örneğin çocuk geliyor bize, konuşmuyor. Bunun birçok sebebi olabilir. Psikolojik de sebebi olabilir, anatomik sebebi de olabilir. Biz psikologlarla da, odyologlarla da, KBB hekimleriyle de hepsiyle iç içe çalışmak zorundayız. Şimdi bölümün kötü yanları ve iyi yanlarına geldik. İlk başta kötü yanlarından başlayalım. Almamız gereken çok fazla sorumluluk var. Bu sorumluluklar şunlar. Mesela bizim bölümümüz hala çok yeni olduğu için insanlar bizim bölümümüzün sınırlarını bilmiyor. Örneğin fizyoterapistin biri çıkıp, özel eğitim öğretmeninin biri çıkıp şey diye ben afezi terapisi veriyorum, ben işte artikülasyon terapisi veriyorum. Ama bunların olmaması gerekiyor. Çünkü bunlar bizim görevimiz. Lisans tamamlamalar var. Lisans tamamlama ne? Biz mesela ÖSYM'nin hazırladığı üniversite sınavına girip ter döküp geliyoruz. Ama onlarda devlet şöyle bir hak tanıyor. 2 yıllık bir bölüm okuyorlar. 2 yıllık bir bölüm okuduktan sonra dil ve konuşma terapisi bölümünde lisans tamamlama yaparak 4 yıla tamamlama hakkı tanıyor onlara. Ama tabii ki de her bölümde olmuyor. Bildiğim bir odyometristlere bu hakkı tanıyor. Bunun kötü yanı şu: biz sınava giriyoruz, ter döküyoruz, bu bölümü kazanıyoruz ama onlarda böyle bir durum olmuyor. 2 yıllık bir bölüm kazanıyorlar. Ardından devlet onlara böyle bir hak tanıyor. Onlar da geliyorlar, bu hakkı kullanıyorlar. Bildiğim kadarıyla bunun sebebi de şu: bölümümüz hala yeni olduğu için bir an önce işte mezun verilip daha fazla dil ve konuşma terapisi çıkarmak. Kötü yanlarından biri eşe, dostu, akrabaya bölümünüzü anlatmanız. Zor bir durum. Neden zor bir durum? Çünkü hani hiç kimse bilmiyor bölümü. Anadolu Üniversitesi Eskişehir'de. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nden bahsedecek olursam, bizim bölüm zaten dil ve konuşma terapisi ilk Anadolu Üniversitesi'nde 99 yılında Dilkom açılıyor. Sonra sanırım 2012 yılında lisans eğitimine başlanıyor. Onun öncesinde yüksek lisans olarak açılıyor. Zaten şu anda etrafta gördüğünüz birçok hoca Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden yetişmiş hocalar. Derslerden bahsedecek olursak birinci sınıfta biz ilk dönem şey görmüştük. Fizyoloji ve anatomi gördük mesela örneğin. Sonra işte DKT'ye giriş derslerini gördük. Konuşma bozukluklarına giriş dersi falan görmüştük. Anatomide biz kadavra inceledik. Hani ne alaka diyebilirsiniz, biz de dedik ama farklı bir deneyimdi.
Yani bölümün güzel yanlarından biri dersleri çok fazla zor değil. Anadolu Üniversitesi'nin en güzel yanı yemeklerin ucuz olması. Biz 1 liraya yemek ya yok, çok özür dilerim. 2017 yılında 1 liraya yemek yiyorlardı. Her öğün 1 liraydı. Sonra bizim girdiğimiz sene 1 lira 25 kuruş oldu 2018'de. Hatta bunun için ayaklanma falan çıkardılar. Staj imkanlarına gelirsek, staj, biz birinci sınıfta staj yapmadık. İkinci sınıfın yaz döneminde stajlarımız oluyor. Üçüncü sınıfın ikinci döneminde gözlem stajlarımız oluyor. İkinci sınıfta yaz stajımız şöyle oluyor. Herkes gidip kendi staj yerini bulmak zorunda oluyor. Birazcık bizi zorluyor ama hocalarımızın amacı bir şeyleri tek başımıza başarabilmemizi sağlamak. Bu yüzden staj yerlerimizi kendimiz belirliyorduk. Yani ben bulmuştum ama koronadan dolayı evdeyiz şu anda. Bölümün yurt dışı imkanlarına gelecek olursak 2019 yılında şöyle bir olay oldu. Akreditasyon edindik biz, bizim bölümümüz. Türkiye'de dil ve konuşma terapisi bölümleri arasında sadece bizim Anadolu Üniversitesi'nde var bu akreditasyon. Yurt dışında sizi tanıyorlar bu belge sayesinde. Siz yurt dışına çıktığınız zaman sizi tanımayabiliyorlar. Hani aldığınız eğitimleri bilmiyorlar. Tamam, DKT okuyorsun ama ne eğitimi gördüğünü bilmiyorlar. Bilgilerin eş zamanlı olduğunu kontrol eden uygunluk belgesi gibi bir şey aslında. Yüksek lisans yapacağınız zaman bir avantajı oluyor. Bu belge yurt dışı ile aranızda önemli bir araç. Eskişehir'de sosyal hayata gelirsek şunlardan bahsetmek istiyorum. Ben kendimden örnek vereyim. Bir diş hekimliği okusaydım çok fazla zamanım olamayacaktı. Şu an daha fazla zamanım var. Özellikle birinci sınıfta çok fazla zamanım oluyordu. Ben tercih yapmadan önce benim bir günlüğüm vardı. Ben o günlüğüme zaten bölümümü belirlemeden önce üniversitede ne yapmak istediklerimi yazmıştım. Onlardan biri bir enstrüman öğrenmek, tiyatroya başlamaktı. Eskişehir'de bunun için çok uygun bir şehir. Eskişehir'in Gençlik Merkezi'nde tiyatro yapıyorum. 2 yıldır tiyatroya devam ediyorum. Bu 2 yıl boyunca derslerle de devam ettirebildim. 3 ay boyunca haftada 2 gündü. Ardından 3 güne, 4 güne, haftada 5 güne çıkıyordu dönemin sonunda. Yani şöyle derslerimiz genelde 6'da bitiyordu. 6'dan sonra 5.30, 5'te bitiyordu. 6'da tiyatrom başlıyordu. 4 saat sürüyordu. Hafta sonları da sabah 9'dan akşam 9'a mesai gibi giriyorduk. Akşam çıkıyorduk. Akşam 9'da çıkıyorduk. Bizim oyunumuz Mayıs ayında çıkmıştı geçen sene. Zaten Mayıs ayında full şeydik biz. Haftanın 7 günü oradaydık. Sonra müzikle uğraşıyorum. Müzik yapıyoruz arkadaşlarımla beraber. Küçük bir şehir. Hani bir yerden bir yere çok uzak değil. Tramvayla, yani en uzak yere tramvayla 15-20 dakikada gidiyorsunuz. Tramvay dışında zaten biz her yere genelde yürüyoruz. Eskişehir'de her şey elinin altında. Her şeye ulaşabiliyorsun. O yüzden sosyal anlamda çok güzel bir şehir. Bölümümüzün olumlu yanlarından biri hastanede bulunmaması. Neden? Çünkü bizim uygulama ve araştırma merkezimiz var. Uygulama ve araştırma merkezimiz, yani Dilkom dediğimiz. Dilkom sadece bu alan için özelleşmiş bir kurum, kuruluş, bir yapı.
Hastanede olsak hastanede birçok bölüm var. Yani oraya gelen insanların birçoğu başka bölümler için geliyor. Yani çünkü hastaneye gittiğimiz zaman her türlü insanla karşılaşıyoruz. Hocalarımız zaten mükemmel insanlar. Birçoğuyla arkadaş gibi oturup sohbet edebiliyoruz. Yani çekindiğimiz hiçbir şey olmuyor. Ben Eskişehir'de ilk sene yurtta kaldım. İkinci sene liseden arkadaşlarımla biz Eskişehir'de eve çıktık. Ben zaten lisede de yurtta kaldığım için üniversitede kendime ait bir alanımın olmasını istedim. Bu yüzden ve giriş çıkış saatlerinin olmamasını istedim. Liseden arkadaşlarımla bu yüzden eve çıktık. Eğer bu bölümü istiyorsanız kesinlikle sabırlı olmanız gerekiyor. Genelde çocuklarla ilgileneceksiniz. Örneğin ses ritim problemi olan bir çocuğun bir sesi çıkaramıyor. Onu çıkarttırmak için belki çok uzun süre çalışacaksınız. Bu yüzden sabırlı olmanız gerekiyor. İnsanlarla ilişkilerinizin iyi olması gerekiyor. Çünkü biz insanların hayatına dokunuyoruz. Şimdi para konusuna gelecek olursak bizim fakültenin panolarında sürekli zaten iş ilanları asılı. Bu ilanlarda genelde şöyle yazıyor. Mesela 8.000 lira maaşla Muğla ne bileyim neye dil ve konuşma terapisi aranmaktadır. Yani bayağı ihtiyaç var. Çalışma imkanlarına baktığımız zaman kendi kliniğinizi açabilirsiniz. Sonra hastanede çalışabilirsiniz. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla devlette çalıştığınız zaman hemşireyle aynı maaşı alıyorsunuz. Genelde öyle. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorunuz olursa bana aşağıdan yazabilirsiniz ya da Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.